Merhaba sevgili terazi burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hemen sizlere niyetlenerek destemi karıştırmaya başlıyorum. Videoyu beğenen ve kanalıma abone olan bütün terazi burçlarına niyetleniyorum. Video ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman size evrenin bir mesajı olsun. Siz de lütfen evrenden beklentilerinizi, aklınızdaki soruları düşünün. Ne merak ediyorsunuz? Çok çok önemli niyetlenmeniz. Şöyle karıştırıyorum. Böyle açmam gerekecek. Yavaş yavaş. Şimdi geldik bakalım sorularınızı yanıtlandırmaya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir üç kart seçerek başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kartlarımızın genel anlamda verdiği enerjiye baktığımızda aslında siz de ne kadar hayatınızda yeni bir başlangıç olacağının farkına varmışsınızdır. Hani illaki faldan anlamanız ya da fal bakmayı bilmeniz gerekmiyor. Kartlara baktığımızda direkt yansıyan enerji maddi anlamda bir zenginlik, zaten gördüğümüz üzere tılsım altılısı, tılsım ası, aynı zamanda sonrasında joker kartının gelmiş olması sizin maddi hayatınızda başlayacak yeni bir yoldan bahseder bize. Demek ki artık aldığınız kararlar, e, yaptığınız işler, maddi anlamda yaptığınız birikimler hepsi katlana katlana çoğalacak ve yeni bir yola doğru açılıyorsunuz. Yeni bir kazanç kapısı, belki yeni bir yer, bir yerde işe gireceksiniz ya da para kazanabileceğiniz yeni bir yol bulacaksınız ya da bir yerden bir şekilde bir ikramiye olur, maaşınıza zam olur, bir yerden bir aylık olur, hiç fark etmez ne oldu. Maddi anlamda size güzel bir dolu dolu, dolu bir kısmet geliyor. Onda bir hemfikir olalım çünkü çok güzel bir enerjiyle başladık. Ancak şöyle ki özellikle yeni iş kurma niyetinde olanlar, daha çok böyle yatırım yapma, ev alma, araba alma niyetinde olanlar ya da böyle büyük para gerektiren işlere kalkışanlar ne olursa olsun diyor ki yani bu zamana kadar kazandığınız parayı riske atmadan böyle yollara girişim yapın. Şu anki maddi durumunuzu koruyarak girişimlerde bulunun. Ne olursa olsun şu anki durumunuzu riske atmayın diyor kartlarımız. Çünkü burası önemli. Diyor ki sen bu zamana kadar kazandığın para az olsun çok olsun fark etmez. Sen onu bir köşeye sakla. Evet güzel kazandın. Gerçekten uğraştın, çaba sarf ettin. Bu zamana kadar çok şükür gelirin güzeldi. Bir şekilde sen çalışmıyor olsan bile ailede, hanede çalışan birisinden aldığın aylık maaş her ne varsa, her ne şekildeyse yani güzel bir para var ama sen bunu sakla diyor kartlarım. Çünkü sen bunların hepsini böyle bir eve, bir arabaya, ya da sadece yeni bir işe kalkışarak yatırmaya çalışırsan sıkıntı olur diyor. O yüzden sanki hiç paran yokmuş gibi tekrardan yeni para kazanabileceğin bir yola başla. Aynı zamanda da bu zamana kadar kazandığını sakla diyor. Umarım anlatabilmişimdir. Burası çok önemli. Bu zamana kadar elinize geçen paralar ve bu aralarda yine geçecek tekrardan, onu da söyleyeyim. Bu aralarda yine böyle bir zenginlik var bu arada. Geçecek bu para da elinize ve diyor ki sana sen eğer bir işe kalkışırsan, bir iş kurmaya, bir ev almaya, bir araba almaya, bütün varını yoğunu hiç etmeden, yani mutlaka bir yerde bir köşede paranı sakla, o paraya ne olursa olsun dokunma. O para senin cebinde kalsın ve girişimlerini o paraya dokunmadan, hani tabii ki bir kısmını kullanacaksın gelen paranın, orası ayrı, ama sana diyor ki saklamak önemli. Saklamak önemli arkadaşlar. Eğer maddi anlamda bir yola çıkacaksanız, maddi anlamda bir yenilik yapacaksanız bütün varınızı yoğunuzu vererek yapmayın. Mutlaka kenarda köşede biraz paranızı saklayın. Hani en azından düşerseniz bile o paranın size her zaman yardımı olacak ve bu yolda daha özgüvenli yürüyeceksiniz, biliyor musunuz? Çünkü diyeceksiniz ki benim zaten sakladığım bir yerde param var. Ben bu yolda, bu işte ya da e, para kazanabileceğim bu kısmet kapısında takılsam düşsem bile bu parayı kullanarak ben tekrar ayağa kalkarım. Bunun bana bir zararı olmaz. Ve bu yüzden kendinizi daha özgüvenli hissedeceksiniz. Küçük küçük güzel riskler alacaksınız. Her şeyi tam tadında dozunda yaşadığınız takdirde hiçbir sıkıntı görünmüyor. Maddi anlamda güzel günler bekliyor sizi. Şöyle bakalım. Ee, ancak şöyle bir durum da söz konusu ki e, ya haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz maddi konularda, böyle nasıl söylenir işte benim paramı vermeleri gerekiyordu vermediler gibi. Ee, ya da daha fazla aslında hak ediyordum ben parayı ama e, bana bu para verilmedi gibi. Mesela ben çalıştım, ben bu işi yaptım ama işveren bana paramı vermedi gibi. Yani bu tarz sıkıntılarınız olduğunu görüyorum ya da maaşınızın size geç yatırılması olabilir e, ve paranın size gelebilmesi için böyle evraksal, e, resmi devletle alakalı şeylerde sıkıntı çıkmış olabilir. Yani böyle resmi konulardaki sıkıntılar yüzünden maddi anlamda böyle arada tıkanıklık yaşadığınız görünüyor. Peki bu durum karşısında ne yapmanız gerekli? Aslında siz diyor ki ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Sizin aklınızda bir e, seçenek var. Düşündüğünüz bir şey var. Diyorsunuz ki ben bu kadar uğraşıyorum, çabalıyorum, çabalıyorum. Çok şükür gelirim de güzel ama arada evraklarla alakalı olsun, belki kimlikle alakalı, e, belki yaşadığınız yer e, o parayı almanıza izin vermiyor. Bilmiyorum yani devletsel bir sıkıntı, bir sorun. Onu yani hep onunla takılıyorum diyorsunuz. Onu giderdiğiniz takdirde sıkıntılar artık kalkacak. Yani maddi anlamda büyük bir akış olacak. Belki de yeni çıkacağınız bu yol maddi anlamda yeni bir yol beliriyor dedim ya. Bu sıkıntıyı kaldırmak bile olabilir. Çünkü siz bu e, devletle alakalı, evraksal konularla alakalı belki de özel bir yerde çalışıyorsunuz. Oranın evraklarıyla, resmi işleriyle alakalı bir sıkıntınız var. E, o konuda dediğim gibi Bunları halletmeye yönelik çalışacaksınız. Zaten bu aklınızda. O sorunu ortadan kaldırdıktan sonra parayla alakalı kimse sizi yıkamaz. Öyle bir durum söz konusu. Şöyle bunları kenara almak istiyorum. Devam edelim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bu işte de olabilir, eğitimde, kariyerde vesaire de olabilir, aşkta da olabilir. Şimdi burada bana bahsettiği şey. Ama ben size cümle cümle anlatacağım. Bunu bunu yaşıyorsunuz. Hayatınızın bir noktasına öyle dokunacak ki diyeceksiniz gerçekten hayatımın bu noktasını anlattım. Şimdi arkadaşlar yakın geçmişinize baktığımızda bu konu eğitim, kariyer ya da aşk ya da bir arkadaşınızla ilişkiniz, ailenizle ilişkiniz fark etmez. Geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda hatta gayet güzel. Ne istediğinizin farkındasınız. E, mutluluk var, refah var. Kariyerle alakalıysa mesela bu durum geçtiğimiz haftalarda gayet güzel başarılar yakalıyordunuz. Eğitimde de aynı şekilde, aşkta da aynı şekilde mutluydunuz, huzurluydunuz. Ama şu anki durumunuza baktığımızda e, sanki size aşk anlamında birisinden bir hoşlantı var. Ve siz diyorsunuz ki ben bu kişiden hoşlanmıyorum. Ben bence başkasına yönelmeliyim. Ben başkasını istiyorum. Çünkü o zaten sizden hoşlanıyor ya. Diyorsunuz ki zaten hani o var. Bunu kötü bir niyetle yapmıyorsunuz. Yani bunu size şey demiyorum. İnsanları ikinci plana atıyorsunuz demiyorum. Sadece hani içgüdülerimiz bazen bizi böyle yönlendirir. Ve şu anda size içgüdüleriniz diyor ki sana böyle bir teklif geliyor ama sen başkalarına da yönelebilirsin. Demek ki başkalarına yönelsen onlar da senden hoşlanacak, sana adım atacak düşüncesi var. Sizden hoşlanan birisi var ama siz başkasını düşünüyorsunuz ya da başka tipte, başka karakterde birilerini. Ve eğitim kariyerle alakalı da aynı şekilde. İş fırsatı çıkıyor önünüze ya da işinizde, kariyerinizde diyorlar ki size bu işi yaparsan ee, yani bu işi yap yani <laughs> sana böyle para gelecek. Ama siz diyorsunuz ki bu iş benim için küçük bir iş. Ben daha yüksekler istiyorum. Ben patronluk istiyorum, şeflik istiyorum. Ee, daha üst seviyede olmak istiyorum. Daha fazla para kazanmak istiyorum. Böyle küçük işlerle uğraşmak istemiyorum. Büyük sorumluluklar istiyorum. Ee, ve eğitimde, kariyerde de yine aynı şekilde böyle olduğunu ya da bir insanla ilişkiniz varsa o insanın sizin için emek sarf ettiğini ancak sizin başka insanlara yöneldiğinizi gösteriyor. Dediğim gibi bu sizin kötü biri olduğunuz anlamına gelmez. Bunu o şekilde söylemiyorum bakın. Ve şu anda da e, yani yakın gelecekle alakalı biraz baktığımda düşüncelisiniz. Yani gerçekten karar vermekte çok zorlanıyorsunuz. Acaba benden hoşlanan kişiye mi yönelsem, kendi hoşlandığım kişiye mi yönelsem?
Acaba bana verilen işte mi en iyi olmaya çalışsam yoksa illa büyük sorumluluk alacağımı mı öne sürüp büyük sorumluluk, sorumluluk <laughs> konuşamıyorum. Sorumluluklar almaya mı çalışsam? Yani kafanızda bunun sorusu var. Bunu artık bir aydınlatmaya ihtiyacınız var sizin. Peki bu konuyla alakalı kartın size mesajı ne olacak? Bu arada üçüncü kişilerle ilgili. Mesela şu an bir ilişkiniz vardır ama bir başkası sizden hoşlanıyordur. O noktada hani acaba bu ilişkinizi bitirmeli misiniz yoksa bu ilişkinize sahip mi çıkmalısınız? Bu konuda da kararsız kalıyor olabilirsiniz. Şimdi sizin yapacağınız şey artık bir son vermek var. Yani bu, e, bu kararsızlık bir kere biteceğini gösteriyor kartlarımız. Bu kararsızlık net bir şekilde bitiyor. Ancak gördüğüme göre yani kartlardan siz büyük sorumluluk almayı tercih ediyorsunuz. Büyük sorumluluk sizin için e, şu anki ilişkinize sahip çıkmaksa ya da nasıl söylenir e, farklı işlere, daha böyle sorumluluk gerektiren iş yerindeki işlere odaklanmaksa ya da eğitimde o ödevlere odaklanmaksa ya da sizden hoşlanan kişiye şans vermekse ya da sizin gerçekten hoşlandığınız kişi için uğraşmaksa mesela sizin için büyük sorumluluk olan, ona yöneleceksiniz. Yani diyeceksiniz ki ne kadar uğraşırsam uğraşayım, çok çabalasam da ben gönlümde yatan şeyi yapmak istiyorum. Çünkü e, siz gönlünüzde yatan şeyin doğru olduğuna inanıyorsunuz. Ki öyle de zaten. Hani gerçekten hem e, doğru olanı istiyorsunuz. Mesela bu şöyledir. Sizden hoşlanan birisi var ve siz başka birinden hoşlanıyorsunuz. İyi de siz yani o kişiye mesela şans verirsiniz. Ancak hoşlanamazsınız. Diyorsunuz ki bu bana doğru gelmiyor. Ben uğraşmak istiyorum, ben çabalamak istiyorum. Ya da ikisini de bırakıp böyle yeni bir yol, yeni bir sayfa. Bu düşüncedesiniz. Çünkü artık bu kararsızlık sizi bıktırdı. Diyorsunuz ki o kişi mi bu kişi mi, o iş mi bu iş mi? Ee, o eğitim fırsatı mı bu eğitim fırsatı mı? Bu insanla münasebeti mi olmalı, diğer insanla münasebeti mi olmalı? Çünkü birisini sanki seçmek zorunda gibi hissediyorsunuz. İkisiyle olmuyor, iki tercihle olmuyor. Hayatın size sunduğu var, bir yandan da sizin hayattan istediğiniz var. Siz diyorsunuz ki E, madem bir ortak paydada buluşamayacağız, hani hayat bana farklı bir şey sunuyor, ben ondan farklı bir şey istiyorum. O zaman ikisini de kapatıp, iki defteri de kapatıp yeni bir sayfa, yeni bir kitap, yeni bir yolculuk açacağım. Ya da diyorsanız ki e, ben kararımı verdim. Her ne sonucu ne olursa olsun, kötü de bitse iyi de bitse ben kalbimin sesini dinlemek istiyorum ya da ben mantığımın sesini dinlemek istiyorum. Sizin arkadaşlar, siz nasıl mutlu olacağınızı biliyorsanız öyle yapacaksınız. Artık öyle bir karar alacaksınız. Kartlar size diyor ki e, Pişman olup geriye bakma ihtimalin de var. Bunu göz önünde bulundur diyor kartlarım. Şimdi siz bana diyorsunuz ki e, hangisini seçersem mutlu olacağım, bana bunu söyle. Bütün terazi burcu aynı şeyi seçtiğinde mutlu olamaz. Yani önemli olan dediğim gibi siz her zaman, yani sizin gönlünüzde yatan, kalbinizden geçen, doğru olduğuna inandığınız şey neyse. Birisi için farklı bir şeydir, biriniz için farklı bir şeydir. Siz hangisine inanıyorsanız onu yapın diyor kartlarımız. Yani böyle olduğu takdirde artık pişmanlık olmaz. Sadece kendinizi bir gelecekteki sizin yerine koyun. Deyin ki böyle gelecekte ben bakıp da acaba der miyim? Yani bu mutlaka bunu kendinize sormanız ve bunun sonucunda doğru, doğru yol bulmanız gerekiyor. Şimdi kişisel fal bakmadığım için de direkt bu yol sizin için daha hayırlıdır diyemem. Devam edelim bakalım kartlarımızın enerjisine. Şimdi arkadaşlar neyse ki sıkıntıdan arınıyorsunuz. Bu sıkıntı bitiyor, gidiyor. Dedim ya size. Madem hayat bana bunu sunuyor, ben de hayattan bunu istiyorum. O zaman ben bu defteri kapatır, yeni bir defter açarım kendime. Bu böyledir. Bu sizin için böyledir arkadaşlar. Siz böyle düşünüyorsunuz. Siz böyle biliyorsunuz ve böyle mutlusunuz. Her zaman diyorsunuz ki ben mutlu olmadığım bir işi yapamam. Ben mutlu olmadığım bir insanla olamam. Ben mutlu olmadığım bir insana gülümseyemem bile. Hani ben gereksiz şekilde e, nasıl söylenir? Hani bir insanı sevmediğim halde gidip de mesela yoldan geçerken ona gülümsemem. Ben seviyorsam seviyor gibi davranırım. Sevmiyorsam da muhatap olmam o kişiyle mesela. Ya da bir iş, ben o işi sevmiyorsam o işi yapmam. Benim içime sinmesi lazım diyorsunuz o iş. Siz böylesiniz çünkü. Bu sizin huyunuz dedim ya, içinizdeki ses size zaten doğru olan şeyin ne olduğunu söylüyor. Çünkü gelecekte hani bir bakın, geçmişteki hatalarınıza da bir bakın. Çünkü ilk başta kartlarımızda çıkan kartımızı göstermek istiyorum size. Joker kartımız çıkmıştı. Değil mi? Burada kartımızın söylediği şey zaten parayla alakalı yatırımlarda da iç sesiniz size her zaman doğruyu söyleyecek arkadaşlar. Lütfen bu iç sesinizi takip edin. Siz zaten neyin doğru olduğunu biliyorsunuz. Geçmişteki bir durumlara bakın. Mesela geçmişte kararlar aldığınızda ne tarz şeylere pişman oldunuz? Ha, eğer tekrardan onun gibi bir şey yaşama ihtimaliniz çok çok yüksekse o noktada bir durun. Çünkü siz geçmişte bir kere buna benzer bir olay yaşadınız ve ne olduğunu biliyorsunuz. Siz tecrübelerinizden aslında hani böyle bir şey, şu an anlattığım gibi bir şey dedim ya, iki arada bir derede kaldınız bir insanla veya bir işle, bir eğitimle, bir sorumlulukla alakalı. Yani hayatın size sunduğunu şu anda beğenmiyorsunuz ve farklı bir şey istiyorsunuz. Siz bu tarz durumlar yaşadığınızda, şu an tam böyle bunun gibi bir olay yaşamamış olsanız bile geçmişte yaşadığınız en önemsiz bir olay bile size yol gösterebiliyor. Çünkü siz aslında kendi bilinçaltınızın sırlarını çözmüşsünüz artık. Yani büyücü kartım bir kere benim bu dediğimi net şekilde destekliyor. Siz artık kendinizin ne olduğunuzu biliyorsunuz. Kendinizi keşfettiniz.
özelliklerinizi, kendinizi artısıyla eksisiyle biliyorsunuz. Çünkü her insan bunu yapamaz. Bazen hepimiz kendimizi artılarla görürüz. Bazen hepimiz eksilerle görürüz, mutsuz oluruz. Ama siz artık tam orta yolu buldunuz arkadaşlar. O yüzden diyorum siz içinizde aslında cevap saklı. Yani kalbinizden geçen, gönlünüzden geçen şey size doğruyu gösteriyor. Ve şimdi artık önümüzdeki günlerde bir ferahlama var. Aşkla ilgili olur. Ee, özellikle aşkla ilgili olacağını düşünüyorum bu arada. Ya da etrafınızdaki insanlarla alakalı, arkadaş çevreniz, aile çevrenizle alakalı güzel bir kutlama, güzel huzur, refah ve e, kalıcı bir ilişki görünüyor mesela aşk hayatınızda. Kalıcı bir ilişki olacağını görüyorum ben. E, sadece kısa süreli değil, aynı zamanda etrafınızdaki bir kadın size destek sağlayacak. E, hiç önemi yok videoyu izleyen erkek olsun veya kadın olsun. Etrafınızdaki bir kadın size destek sağlayacak arkadaşlar. Aşk konusunda olur. Belki eğitiminizle alakalı çıkma, çıkmazdaydınız ve az önceki anlattığım o çıkmazda kalma durumu eğitimle alakalıydı. Yine bir kadın size yardımcı olur. Parada yine bir kadın ya da e, nasıl söyleyeyim, insan ilişkilerinizle ilgili bu anneniz olur ya da bir başkası olur, hiç fark etmez. Sadece o kişi size böyle bir yardım eli uzatıyor. Size söylediği şeyler sizi güzel yönlendiriyor ve bu insanla gerçekten huzur buluyorsunuz. Onunla konuşuyorsunuz. Şimdi peki diyorsunuz ki yani sonuç olarak ne olacak? Sonuç olarak huzurla dolusunuz, mutlulukla dolusunuz. Zaten büyücü kartı, şu an falımızın son kartı büyücü kartı. Bu kart size çıktıysa tamam, siz artık parayı da hallettiniz. Eğitim, kariyer, e, aile ilişkileri, dost ilişkileri, aşk hayatınız, ilişkiniz olsun olmasın fark etmez. Hallediyorsunuz arkadaşlar. Hangi konu olursa olsun. Kartı açarken mesela e, geçen mesela bir yerde şöyle bir şey gördüm. Acaba alacak mıyım? Alsam iyi olur mu? Gibi düşündüyseniz bile evet diyor. İyi olacak. Yani istediğine ulaşıyorsun. Çünkü sen artık hem ruhsal anlamda kendini çözdüğünden kaynaklı, kendini anladığından kaynaklı, hem de dünyevi konularda tecrübelerini kullanıp o içindeki ses seni her zaman uyarıyor. O sese de kulak verdiğin için artık yani senin düşmen zor. Sen artık ayaktasın, dimdik yürüyorsun, sıkıntılar yok. Her şey çok güzel, müthiş bir fal oldu. iki üç gündür fal bakamıyorum arkadaşlar. Gerginim. Anlatamam size yani, gerginim gerçekten. Ama şu an kendimi müthiş hissediyorum. Sizin de enerjinizle birlikte müthiş hissediyorum. Siz de umarım öyle hissetmişsinizdir ve hepinize faydalı, hepinize işaret veren, hepinize şifa olan bir fal olmuştur. Ee, emeğimin karşılığı olarak tabii ki hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Video ile alakalı işte sesini beğenmedim, şu net gelmiyor, dekor kullan vesaire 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 vesaire. Hoşunuza gitmeyen ne olursa da mutlaka yorumlarda yazın. Farklı tarot kartlarıyla da zaten bakıyorum. Ara ara değiştiriyorum yani değişiklik olsun sizin için de benim için de. Çünkü bu kartların da dinlenmeye ihtiyacı oluyor zaman zaman.
Bu şekilde umarım dediğim gibi faydalı olmuştur ve böyle içinizi biraz olsun ferahlatmışımdır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.